Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu benim ikinci videom. İlk videomda birazcık heyecanlıydım. Bunda biraz daha heyecanımı yendim. Bugün burada ne yapacağız? Bugün e, bu fanusun içinde görmüş olduğunuz fanusta bazı TikToker'ların isimleri var. Aynı zamanda şuradaki gördüğünüz listede de bu isimleri buradan takip edebilirsiniz. Bu isimleri arayacağım. Ee, böyle değişik şakalar yapacağım. Kimisine kışkırtma yapacağım, kimisine şaka yapacağım. Nasıl tepkiler alacağım bilmiyorum. Umarım planladığım gibi güzel ve eğlenceli geçer. Aslında daha güzel video, içerik fikirlerim vardı ama bildiğiniz gibi salgından dolayı dışarıya çıkamıyoruz. Ben de bu süreçte kanalım boş kalsın istemedim. Sizleri boş bırakmak istemedim. Bu şekilde stüdyomda böyle küçük bir video hazırladım size. Virüsten bahsetmişken çok ufak bir şeye değinmek istiyorum. Bu kolonya biliyorsunuz ki çok önemli bir dezenfekte ürünü. Ama bizim yaptığımız yanlış. Bu kolonyayı bu şekilde döküp bunu böyle yaptığımız zaman bizim elimiz tamamen dezenfekte olmuyor. Kolonyayı bu şekilde döküyoruz. Bunu hepimizin yaptığı bu. Bunu yaptığımız zaman sadece elimizin üst kısmı ve avuç içlerimiz dezenfekte olmuş oluyor. Gördüğünüz gibi parmak araları boşlukta kalıyor. Bunun için şu şekilde yapıyoruz. Önce elimizi bu şekilde dezenfekte ediyoruz. Burada üst kısımlar ve avuç içleri. Daha sonrasında şu şekilde parmak aralarımızı almış oluyoruz. Daha sonrasında da gördüğünüz gibi boşlukta kalan parmakları böyle ve tırnaklarımızı, şu tırnaklarımızın içlerini, kenarları içinde bu şekilde böyle bu gösterdiğim şeyle birlikte elinizi tamamen dezenfekte etmiş oluyorsunuz. Teşekkürler. O zaman e, hazırsak başlayalım. Şimdi buradan bir tane, hadi bakalım. Evet. İlk isim Sude Bulut. Sude, Sude'ye ne yapsam Sude'ye. <laughs> Sude'ye dur çok güzel bir şey yapacağım. <clears throat> Bir saniye gülmemem lazım. İnşallah açar.
Kanka.
Ne yapıyorsun?
Yayındayım. Dur hemen kapatıp arıyorum.
Ya çabuk kapat hadi. Arıyor patron. Açıyorum. Alo.
Efendim balım.
Ne yapıyorsun?
Ne yapayım, yayındaydım. Sen ne yapıyorsun?
İyi. Sen Arya ile ne konuştun benimle ilgili?
Arya'yla kavga ettim ama senin adın geçmedi.
Emin misin adımın geçmediğine?
Evet, Buse'ye ekran görüntülerini attım zaten.
Sude bak, ben senin hakkında bana çok kez söylediler. Senin hakkında şöyle diyor, böyle diyor, yüzüne gülüyor diye. Ben hiçbirine hiçbir hiçbirine aldırış etmedim ama yani Arya da yalan söyleyecek bir insan değil.
Eyüp.
Bu kaçıncı oldu artık Sude?
Arya yalan söyleyecek bir insan değil. Ben yalan söyleyecek bir insan mıyım?
Yani ben de sana çok meraklı değilim. Ben sana zaten gıcık oluyorum. Ben Beryacıyım. Bunu da sana söyleyeyim.
<laughs>
Gülünecek bir şey yok. Komik mi?
Evet.
Sude komik değil şu anda.
Çünkü, çünkü iki güne kadar, iki güne kadar da değil hatta.
Farkında mısın?
Ee, en başından beri benim ilişkimi ilk bilenlerden biri sensin. En çok destekleyenlerden biri de sensin. Komik geldi şu an Berya'cıyım.
Ben seni desteklerken, yanında olurken sen kalkıp benim arkamdan konuşursan ben de öyle yaparım.
Berya, Berya.
Dua et gelip de ağzını burnunu kırmadım senin.
Kardeş, kardeşim bir şey söyleyeceğim. Gel, gel kır.
Gel kır diyor.
Kon, konum at.
Lan Allah'ın bir ellisi. Sen ne oldu bu sabah kahvaltıda yürek mürek yemişsin herhalde Sude.
Konum atayım gel.
Al, at konum, ben gelirim, sen çıkamazsın.
Eda'cığım konum atayım gel. Sana ben neler söyledim. Sana ben, sana ben.
Malum yirmi bir yirmi yaş altına yasak geldi ya, sen ve veletler çıkamıyorsun dışarıya.
Aynen çıkamıyoruz.
At lan konu.
Tamam atıyorum.
At.
Bir dakika bir beni dinle, atacağım. Hemen e, telefonu kapattıktan sonra atacağım sana.
bir elli boyuyla bir tane vursam yüzde yetmişi boşa gidecek.
Ben e, tamam hadi yapıştır.
Kime güveniyorsun oğlum sen?
Kendime.
Kim var lan senin arkanda?
Bak evde, bak evde tekim. Gel hatta evde ederiz kavgamızı.
Kapat bana konum at hemen. Kapat amanı, bana hemen konum at.
Tamam bir dakika sen beni dinle.
Seni ne dinleyeceğim?
Sen beni dinle ben hemen.
Kapat.
Geri zeka.
<laughs> Patron arayayım mı? <laughs> Arayayım, yazık ya, kıyamam Sude, seni çok seviyorum buradan. <laughs> Kusura bakma. <laughs> Açmıyor. Patron açmıyor. Açmıyor. Patron açmıyor.
Numarasını söyle, ben arayayım.
Patron konum attı. <laughs> Dur arıyor. Alo.
Sana şu an şu dakika konumu attım. Keşke değer bilmeyen bir insan.
Aşkım şaka yaptım. YouTube videosundayız. Kurban oldum. <laughs>
Evet.
Kanka özür dilerim ya, içim acıdı.
Diyorum, hayır diyorum ki ben diyorum eminim sabahlara kadar telefonda konuştum, dertleştik, her bokumu biliyor, her bokunu biliyorum. Bilmediğim şey yok. Aynı şekilde benim de sen her şeyimi biliyorsun dedim. Ne arkasından konuşmuşum?
Kanka şaka yaptım, özür dilerim. Seviyorum seni, arayacağım, tamam mı?
Ben
<laughs> Hadi öptüm, görüşürüz.
Kıyamam ya. <laughs> Şimdi sıradaki isme geçelim. Yusuf, Yusuf Şenli. Yusuf'a ne yapabiliriz? Zaten tam isimlerini yazmışsın ikimiz de. Bari kendime bir torba yapayım. Yusuf'a buldum. Nereye kaydı? <clears throat> Meşgul aldı. Bekleyelim, arar. Tamam arkadaşlar, Yusuf'a bana acil dön diye mesaj attım. O aradığı zaman kaldığı yerden devam edelim. Sıradaki ismi seçiyorum o zaman. Arya. <laughs> Arya. Arkadaşlar Arya'nın isminin olmasını özellikle istedim. Çünkü Arya yapacağım planlamıştım. Arya'ya biraz acımasızca davranacağım. <laughs> Özür dilerim Arya senden buradan. <clears throat>
Ha.
Ne yapıyorsun?
Netflix hesabı dilemiyorum.
Dilenci, yalnız mısın?
Yalnızım, odamdayım.
Şimdi sana bir şey söyleyeceğim, bana dürüst ol, tamam mı?
Tamam.
Benimle ilgili ne konuştun?
Kime?
Yani fark eder mi? Benimle ilgili konuştun.
Nasıl ne konuştum?
Sen birine gidip de
İstanbul'da bana karşı soğuk olduğunu anlattım.
İstanbul'da sana karşı, e, sen oraya karıştırma şimdi. Birine gidip de şey dedin mi sen? <clears throat> Yok Eda işte, ya bilmiyorum yani böyle çok saçma bir şey diyeceğini sanmıyorum ama yine de soruyorum sana.
Ne?
Yok Eda hamile çocuk aldırdı falan.
Sor. Hayır. Ne? <laughs> Sen şaka mı yapıyorsun?
Arya şaka yapıyor gibi miyim? Elim ayağım titriyor. Atacağım birazdan S S'leri sana.
Ben mi söylemişim?
WhatsApp'ı geri yükledin mi? S S'leri atacağım birazdan.
Daha yeni, yani dün yükledim, akşam yükledim WhatsApp, WhatsApp'ım var ben.
Hayır tamam, biz ho- biz o hastaneye seninle beraber...
Ay elim ayağım boşaldı.
Elin ayağın boşaldı. Arya biz o hastaneye seninle birlikte gittik ama yani senin çocuğunu aldırmak için gittik. Sen orada beni if...
Sen ne sen, sen şaka yapıyorsun değil mi bana, geri zekalı.
Arya ben gülüyor muyum?
Eda salak mısın?
Arya benim hastanede kendin için gittiğimiz hastanede beni ifşalayıp Eda çocuk aldırdı diyorsun.
Sen neyin içindesin? Ne videosu çekiyorsunuz?
Arya video falan çekmiyorum.
Neyin videosunu çekiyorsun? Yani neredesin? Yanında kim var şu an?
Hayır, kendi aldırdığın çocuğu nasıl Eda çocuk aldırdı diye gösterebilirsin ben anlamadım.
Benim on yedi yaşındayım. Çocuk aldırdım. Polis molis de sormadı bana yaşım küçük diye.
Polis molis değil, merdiven altı yaptıklarımızı bana anlattırma şimdi burada. <laughs> Bu yemedi, kapat hadi, kapat, Allah belanı versin.
Kim o? Kim o? Kimlesin? Ne bakıyor?
<laughs> Kapat, YouTube videosundayım, arayacağım.
Elim ayağım boşaldı. Eda salaksın sen. <laughs>
Hayır, bir tedirgin olduğuna göre demek ki arkamdan konuşmuşsun şimdi sen de.
Hayır, bana karşı mesafeli olduğunu söyledim oradayken bir tek.
Evet tamam, o yüzden orayı karıştırma dedim. Sus, video, kayıttayız, karıştırma orayı, kapat.
Ne Kim?
<laughs> Yok bu yemedi falan <laughs> ama bir yer gibi oldu.
Oruç tutuyorum daha.
Bir tedirgin oldu. Sen benim arkamdan falan mı konuştun bakayım bir? Ha, söyle bakayım bana. Devam edelim o zaman.
Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve
<clears throat> Yusuf dönmedi bu arada.
hoşçakalın. Görüşmek üzere. Merhaba.
Patron şöyle bakıp içine istediğimi seçsem olmaz mı? Buse korkmaz. <laughs> Gelelim zurnanın zart dediği yere. <coughs> Bu öksürüklerim çıkıyor mu acaba? Beni korona sanacaklar. Arkadaşlar evde kalmaktan, evde kalın da sürekli bir şeyler yiyip içiyorum. Yüzüme sivilceler çıktı. Birazcık da göbek yaptım. Bir dakika arıyorum da Buse'ye nereden girsem ki?
Alo.
Alo.
Efendim kanka.
Neredesin?
Ee, D-Live'dayım, yayındayım, evdeyim. Çok önemli mi?
Önemli.
Efendim?
Buse beni istemediğini niye bana açıkça belirtmedin?
Ne?
Beni istemediğini niye bana açıkça belirtmeyip de sağda solda konuştun bunu?
Ne diyorsun lan?
Duyuyor musun sen beni?
Duyuyorum.
Beni istemediğini niye benim yüzüme gelip söylemedin de sağda solda bunu aldın konuştun böyle?
Aç. Sen ne diyorsun oğlum? Ne istememesi amına koyayım?
Ya bana söyleyebilirdin yani Buse, gerek yok tamam mı?
Aç şunu lan.
Ben dönüyorum Antalya'ya da dayımlar arabayla gelip beni alacak seferler olmadığı için.
Oğlum sen ne diyorsun?
Ben eşyalarımı toplayıp dönüyorum Buse, tamam mı?
Nereden duydun öyle bir şey ya?
Hakkın varsa helal olsun.
Ya kardeşim ben ne zaman birinin arkasından konuştuğumu gördün sen benim bugüne kadar.
Ben de görmedim de S S'leriyle birlikte gördüm Buse.
Gelip birine kötü bir şey söylemiyor muyum zaten? Neyle beraber?
Yani yalan söyleyecek bir adam değil bana bunu anlatan adam, tamam mı? Yüzleştirirdim ama gerek yok yani.
Bak.
Ben dönüyorum, görmek de istemiyorum.
Bak anlatan demeyeceksin. Bana burada boş yapmayacaksın. Bana al esasını at ya da bir kanıtını göster. Ben o zaman gelirim önüne yalvarırım senden özürümü dileyim.
Hayır, ben senden hiç beklemezdim. Yemin ederim beklemezdim. Ben sana çok güvenmiştim. Kapatıyorum Buse. Biz
Neredesin sen? Konum at, kapatma bu telefonu. Neredesin? Konum at.
Buse, gelme. Görüşürüz.
Oğlum ne demek?
<laughs> Patron bu benim artık. Bunu hemen arayalım. Arıyor.
Gökçe abla dondurma için teşekkür ederim.
Alo.
Oğlum ne oluyor? Ne yüzle kapatıyor?
Sundayım, özür dilerim. <laughs>
Çok komik Eda. <laughs> Çok eğlendim.
Kanka özür dilerim.
Gerizekalı. YouTube videosundan sonra ararsın. Hadi bay bay.
Tamam hadi öptüm, bay bay. Allah'tan DLive'da yayındalarmış, yoksa ağır küfürler duyabilirdiniz arkadaşlar. Tamam. Kaç tane kaldı burada patron? Cellat. Düşmedi mi hala? Neyse. Cellat. Cellat uyanmış mıdır acaba? <clears throat> Cellat'ı sesinden vereceğim.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz. The number
Pas. Pas geçiyoruz onu da. O zaman sıradaki ismi seçelim. Annem. <laughs> Annem güzel oldu. Annem renk katacak şimdi. Annemden birazcık korkuyorum. <laughs> Anneme ne yapsam? Hamileymiş. Yok. Beni öldürür. <laughs> Olmaz. Kadının kalbine iner. <clears throat>
Efendim?
Ne yapıyorsun anne?
İyi oturuyorum. Sen ne yapıyorsun?
İyi, müsait misin?
Müsaitim.
Ha, öyle bir şey danışmak için aradım seni, bir şey konuşmak için.
Tamam.
Şimdi ben hani bu şarkı falan işine girecektim ya.
Hı hı.
İşte burada bir tane adamla tanıştım. Daha önceden de konuşuyordum Antalya'dayken de.
Hı hı.
İşte e, adam bayağı durumu falan iyi.
Hı hı.
Bu şarkı klip işlerinde falan da bana destek olacak, yardım edecek.
Hı hı.
İşte yani çok her yere eli ayağı uzanan bir adam ve bana bir teklifi var. Biz uzun zamandır konuşuyoruz.
Ne gibi bir teklif?
Yani biz uzun zamandır konuşuyoruz. Adam benden hoşlanıyor. Yani evli...
Ee?
Anne böyle sinirli konuşursan ben anlatamam ki sana.
Yo bekliyorum, merak ediyorum ne çıkacak bundan.
Hayır işte biz zaten daha önceden de konuşuyorduk adamla yani.
Anlat. Yok tamam anlat anlat dinliyorum.
Böyle şey yani anne adam benden hoşlanıyor. Uzun zamandır konuşuyoruz işte. Yani bir nikah falan diyor kıyalım diyor. Yediğin önünde olur, yemediğin arkanda olur diyor.
<laughs> Nikah mı?
Anne bir şey söyleyeceğim. Bak gülme, ciddi düşün. Yani mantık kullanacaksın bu devirde, anladın mı?
Sıçarım senin mantığına da bilmem neyine de. Oraya ne amaçla gittin, ne diyorsun bana Eda, şaka mı bu?
Anne tamam, bütün amaçlarıma ulaşacağım kısa yoldan işte. <clears throat>
Ben sana böyle mi öğrettim Eda amaçlara nasıl uğraşacağına?
Anne bu yani bir şey söyleyeceğim. Yani ben yirmi bir yaşındayım. Senin de rızan olsun diye söylüyorum sana.
E benim rızam oluyorsa böyle yani saçma sapan tepeden inme tak diye böyle bir şey söylenmez yani. Artı bir de diyorsun ki amaçlarım bilmem ne. Hadi desen ki yani anlaşabildiğim, tanıdığım, sevdiğim bir insan, hadi neyse diyeceğim.
Anne zaten seviyorum. Sadece yaşı büyük biraz. otuz iki yaşında o kadar.
Eda benim canımı sıkma. Saçma sapan işlere girme. Böyle saçma sapan iş. Bir de yaşı büyük diyor ya, çıldırtacak beni ya. Allah Allah. Benim canımı sıkma. Oraya ne için gittin, ne diyorsun ya?
Anne ben evlenmek istiyorum. Ben evleneceğim. Yeter artık, bıktım ben. Uğraşamayacağım öyle videoydu videoydu ya.
Bok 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 yersin.
Yeter artık ya.
Benim canımı sıkma. Nerede sen, çabuk konum at da dayını gönderiyorum.
Dayım ne dayısını ne dayımı gönderiyorsun anne?
Dayıyı gönderiyorum. Eda bak benim canımı sıkma bak.
An
Sikerim seni yapacağın işi de sen de alsın. Dalga mı geçiyorsun sen benimle ya?
anne.
Bir de yaşı büyük diyor ya.
Anne, anne, anne çünkü küfür ettiğin için gülüyorum.
Aa bir de gülüyor.
An- Anneciğim YouTube videosundayım, özür dilerim, şaka yaptım.
Ettirtme o zaman. Allah cezanı verecek.
Anne ben evde kalacağım galiba. Bu nasıl bir tepki?
Sen benim göz bebeğimsin. Öyle kolay kolay verir mi ben seni manyak? Allah Allah, yüreğime indirdin akşam akşam hayvan.
Anne özür dilerim. <laughs>
Pislik.
Ama arayacağım seni, videodayım şu an. Hadi görüşürüz.
Kapat.
Patron sikerim pastanı. Ne demek ya, o nasıl bir küfür? <laughs> Devam ediyoruz arkadaşlar kaldığımız yerden. Ya anacım ya, kıyamam. Ben Alihan. Alihan abi. Ya millete kışkırtmaları yaptın yaptın yaptın. Hadi bakalım sıra sende. Ben de arkamdan konuşmuşsun tarzı bir şey yapacağım.
Alo.
Alo.
E canım.
Ne yapıyorsun abi?
İyi oturuyorum öyle. Sen ne yapıyorsun?
İyi abi ben de. Abi ben bir şey duydum da benim moralim çok bozuk sabahtan beri. Söylemeyecektim, içim içim yiyor.
Heh. Şimdi söyle abicim. Yok yok şimdi söyle, duymadım.
Benim ben bir şey duydum da içim içim yiyor sabahtan beri yani söylemeyecektim ama dayanamadım yani.
Kurban olayım gene ne duydunuz ya? Ben bıktım her gün birinin beni arayıp da bir şey duydum demesinden ya.
Abi sen buraya Eda primi için geldi şöyle böyle falan diye konuşmuşsun benim arkamdan.
Ben mi konuşmuşum?
Dün evde konuşmuşsunuz, Rüzgar söyledi.
Rüzgar söyledi. Ha? Beni yüzleştir onunla, eğer öyle bir şey dediysem, onu, bak demediysem.
Abi ben dedim Rüzgar'a yüzleştireyim de yüzleştirir, yüzleşir misin dedim.
Fuş. Tam.
Yüzleşirim dedi yani, demişsin abi.
Maka, makara yapacak, tam makara yapacak başka birini bulamamışım. Benim sinir kaslarımın ses böyle zirve yapacağını bilmiyor mu?
Abi makara değil yani, istersen oradaki olan herkese sor, o evdeki dedi bana.
Ondan delirtmesin beni.
Ben primim için mi geldim abi buraya? Ben sizi ben seninle ta Antalya'dayken de konuşuyordum. Benim sizi sevdiğimi saydığımı biliyorsun sen.
Abicim sen benden öyle bir cümle bekliyor musun?
Hayır abi ben sana abi dedim, her şeyimi anlattım yani, ne bileyim zoruma gitti. Ben senden hiç beklemiyordum böyle bir şeyi.
Eda. Abicim Rüzgar ya şaka yapıyor ya seni sinirlendiriyor, delirtiyor, bir şey yapıyor. Onun ağzını sayma.
Abi şaka yapmıyor çocuk. Yüz kere sordum şaka mı yapıyorsun dedim. İstersen sor, o evde kim var?
Al konferansa, al konferansa, al konferansa.
Kullanıcılarım daha bazılarını kullanmam.
Abi yok ya, yok vallahi ne diyeyim ben ya, görüşürüz.
Vardır. Eğer beğendiyseniz indirirsiniz. Ben link veremeyeceğim.
Ya Eda.
Uğraşamayacağım. Üşengeçim.
Arayayım mı?
Oruç tutuyorum zaten, orucun son bir saat falan kaldı. Neyse. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi,
Alihan abiye kıyamıyorum.
abone olmayı unutmayın.
Çok seviyorum.
Görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hep
Alo.
Abi alıyorum şimdi Rüzgar'ı konferansa, yüzleş o zaman.
iyi seyirler.
Tamam ara.
Abi <laughs> YouTube videosundayım, özür dilerim, şaka yaptım.
Senin ha, ben de seni arayıp tam Rüzgar'a sövecektim şimdi.
Ya öyle millete kışkırtma yapması değildi o. Oh, oh eş iyi oldu.
Ama, ama bir şey söyleyeyim mi? Yanında kalmaz ha.
<laughs> Gördünüz mü arkadaşlar?
Bak abi tam aradım şu an resmen ilk Rüzgar'a sövecek.
Kışkırtma geliyor. Ben bunu anladım buradan.
Hayır hayır, ben de diyecektim Rüzgar'a niye gerçekleri anlattın. <laughs>
Doğru zaten ben prim için geldim buraya. Ne için geleceğim? Kara kaşınıza, kara gözünüze.
Şerefsiz. Senin bacaklarını kıracağım ben.
<laughs> Tamam abicim, öpüyorum seni, arayacağım videodan sonra.
Hadi görüşürüz.
<laughs> Rüzgar Live. Şimdi Rüzgar'a ben ne şakası yapacağım? <laughs> Rüzgar'a.
Efendim?
Ne yapıyorsun?
Ne yapayım, yeni uyandım öyle.
Oha. Müsait misin?
Müsaitim, sıkıntı yok. Of.
Rüzgar, ben buraya geldim ne bileyim yani sana güvenmiştim, iyi anlaşmıştık. Sen gerçekten o arkamdan konuştuğun kelimeleri bana yakıştırdın mı? Yani beni gerçekten böyle bir insan olarak mı gördün sen?
<laughs> Ne? Arkamdan kimin konuştuğum kelimeler mi?
Evet, Alihan abilerin evinde konuşmuşsun.
<laughs> Saçma sapan konuşmaya da.
Rüzgar konuşmuşsun yani, ne yapayım, adamla mı yüzleştireyim seni şimdi?
Lan kim konuşmuş? Kim kim ne demiş? Ben şu an saçma sapan konuşuyorsun ve ne dedim fark.
Rüzgar gülme, elim ayağım titriyor sinirden. Ben sana güvenmiştim ya.
Bak ben de şu an kendimi sinirlenmemek için zor tutuyorum. Çünkü yapmadığım bir şey yapıldı diye anlatınca ben kafa yerim. O yüzden şu ne söylediğini veya söylediklerine bir dikkat et.
Yapmışsın, yaptığın için pişkin pişkin gülüyorsun Rüzgar şu an.
Eda beni sinirlendirme. Tamam mı? Ben ne demişim? De Allah Allah için ne demişim?
Rüzgar numaramı sil, beni engelle, tamam mı?
O bak ne demişim?
Numaramı sil, beni engelle. Ben ne bileyim yani güvendim sana. Gerçekten herkesten beklerdim, senden beklemezdim. Yazıklar olsun ya.
Lan oğlum manyak mısın sen? Ne demişim?
Allah senin belanı versin ya.
Onu bir söylesene. Lan ne demişim?
<laughs> Ay ben çok eğleniyorum. Ama patron Rüzgar asla şaka kaldıramıyor. Bir Nisan şakası yaptığımda da küsmüştü. Arkadaşlar Rüzgar'ı arıyorum şaka yaptığım için çünkü <laughs> o biraz şaka kaldırmıyor.
Ne var?
Ne var? Ne var mı? Hem suçlu hem güçlü.
Lan saçma sapan konuşuyorsun, sağdan soldan duyduğun insanların lafına veriyorsun.
Şey canım, YouTube videosundayız.
Önce, önce bana gelip soracaksın.
El salla. YouTube videosundayım.
Önce bana gelip soracaksın.
Şaka yaptım. Buga girdim.
Komik mi yaptın şimdi bu şaka? Bak iki oldu, farkındasın değil mi?
İki oldu ama o bir Nisan'da, o sayılmaz.
Ne fark eder ya, yaptığın şeylere bakar mısın?
Tamam abartma, hadi ararım seni, YouTube videosundayım.
Lan neyi abartma ya? Manyak mısın? Kendimden şüphe ediyorum. Diyorum ki ulan lan ben öyle bir şey yapmadım. İnsanları düşünüyorum acaba kim söylemiştir diye.
Rüzgar şaka bu, YouTube videosu, sen de çekiyorsun YouTube yani.
Bir, bir, şaka yapmamanı daha önce söyledim. Yaptın. İki, suratıma telefon kapattın ki bu benim en sevmediğim şeydir. Doğrusunu bilmeden bağırdın. Üç, böyle şaka mı olur?
Ay ben şok. Aramıyorum. <laughs> Keselim de sigaramı içeyim. <laughs> Burada bir keselim de ben bir. Evet. Evet arkadaşlar, daha fazla uzatmaya gerek yok. Aa, uzat. <laughs> Ne diyeceğimi unuttum. Baştan alıyorum. Evet arkadaşlar, daha fazla uzatmaya gerek yok. Gördüğünüz gibi yani ben keyif aldım. Eğlenceli bir video oldu. Umarım siz de beğenmişsiniz. Eğer, eğer bu video çok beğenilirse, güzel like ve yorum alırsa bu serinin devamını getireceğim. Aynı bu şekilde kışkırtma, şaka. Siz de devamında e, aramak istedi, aramamı istediğiniz TikToker'ları ve onlara yapmamı istediğiniz şakaları yoruma bırakırsanız inceler, bir sonraki videoda ona göre çekerim. Tabii bu video tutarsa. Ee, Instagram ve TikTok'umu buraya bıraktım. Buradan beni takip etmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Virüs dolayısıyla bu tarz içerikler çekiyorum ama bomba gibi içeriklerle geleceğim. Gönderi bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.